Merhaba sevgili arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bu kötü günleri inşallah kolaylıkla atlatırız arkadaşlar. Hepimizin Allah yardımcısı olsun. Ben yine şöyle bir kadife ipten kız çocuklar için patek, patik yaptım. Ee, sizlerle de paylaşmak istiyorum. İnşallah beğenir. Sizler de yaparsınız torunlarınıza, çocuk kızlarınız varsa kızınıza. Çok kolay bir patik yapımı oldu yine arkadaşlar. bir iki saatte örülüyor. Eğer eliniz çabuksa oturduğun zaman örülüp hemen bitiyor. Bu patiğimi yapmak için arkadaşlar şöyle pembe kadife ipim var. üç buçuk numara tığım var. on zincir çekiyorum arkadaşlar burada ben. Siz sekiz zincir çekip altı trabzanda yapabilirsiniz. Biraz burası enli oldu gibi geldi ama ben yaptım artık. İlk defa yaptığım için de bilemiyorum. Gördükten sonra belli oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çekip üzerine sekiz trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncüden çıkıyoruz. altı oldu. yedi. Bununla sekiz oluyor. sekiz trabzanı yaptık. iki zincir çekiyorum. sekiz trabzanı bu yana yapacağım ama arasına giriyorum arkadaşlar trabzanların.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı yere bir daha yapıyorum. Arttırmaya başladık arkadaşlar. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir trabzanımı yaptım. İki tane burada artırdık. Devam ediyorum örmeye. Burada iki zincir çekmiştik. Bir trabzan yaptım oraya, bir iki zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Devam ediyorum. Trabzanların tepesine değil arasına giriyoruz hanımlar. Tekrar zincir çektiğim yerdeyim, bir trabzan yaptım. Artırıyoruz burada. İki zincir çekip bir trabzan daha yaptım. Şöyle patimizin ucu oluştu. Tekrar burada artırma yerindeyim. İki tane de burada arttırıyorum. Arada iki zincir çekip Patiğimde yirmi iki trabzan olması gerekiyor. Bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir olmuş hanımlar. Bir tane de burada artırıp artırma işlemini bırakacağım. Patiğimizde yirmi iki trabzan oldu arkadaşlar. Bu yirmi iki trabzanı sekiz sıra öreceğiz. sekiz sıradan sonra ön ayrımı yapacağız hanımlar. sekiz sıra böyle örelim. sekiz sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi ön ayrımını yapıyorum. Ortada bir, iki, üç, dört, beş trabzan bırakıyorum. Şöyle iki, dört, beş. Şuradan geri döneceğim. Buradan da geri döneceğim şimdi. bir, iki zincir çektim.
üç, dört, beş. Bir tane daha yapacağız. Şöyle bakalım. iki, dört, beş. Buradan da geri dönüyorum. iki zincir çekip geri döndüm. Bu işlemi de altı sıra yapacağım hanımlar. Şimdi ikinci sıradayım. altı sıra böyle örelim. altıncı sıraya yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan ben iki, dört, altı tane trabzanı üç sıra öreceğim. Topuk yapacağım artık. iki sıra ördüm. Bu üçüncü. altı trabzanı üç sıra ördüm. Bir zincir çektim. Aşağıya doğru gidiyorum, topuğa doğru. Şöyle bir çıkıntı yaptım. Şuraya şimdi topuk olarak ekleme yapacağım. Tekrar bu tarafı ekliyorum.
Şöyle topuk oluşturdum buraya. Patiğimiz böyle oldu arkadaşlar. Babet olarak da giydirebilirsiniz ama iki sıra sık iğne gitmeniz gerekir. Burada ayakta durmaz çocuğun. Şimdi iki zincir çekiyorum. Tekrar trabzana başlıyorum. Böyle bir sırayı tamamlayacağım. Buradan üzerine devam edeceğim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Burada da yirmi üç tane trabzan olmuş patiğimde. Devam ediyorum. Böyle bunu kaç sıra gitmişim arkadaşlar. Ben bunları kendim tasarladığım için unutuyorum ne kadar ördüğümü. bir, iki, üç, dört, beş sıra gitmişim arkadaşlar. beş sıra bunu devam örelim böyle. Sıralarımı tamamladım. Patiğimi bitirdim arkadaşlar. İpimi kesip kulak ve burun ağzı gözü yapacağız. Kulaklarını yapmak için arkadaşlar normal patiklik siyah ipim var. iki numara bir yetmiş beş tığımla yapıyorum kulakları. on tane zincir çekiyorum. dokuz, on. on zincirin üzerine bir, iki, üçüncüden çıkıp sekiz trabzan yapıyorum.
iki, dört, altı, yedi. Bununla sekiz oluyor. iki zincir çekip karşısına da sekiz trabzan yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz. Bu dokuzuncuyu çektiğimiz zincirin içine yaptım hanımlar. Bir tane daha yapıyorum, on oluyor. iki zincir çekip aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Devam ediyorum, trabzanların başına batarak trabzan yapıyorum. Zincir çektiğim yerdeyim. İkişer trabzan yapıyorum zincirin içine. İki zincir çekip iki trabzan daha yapıyorum. Dört tane artırma yapıyoruz burada.
Tekrar ikişer artırma yapıyoruz. Bu sefer bir zincir çektim, daha arttırmayacağım için. Kulağımızın biri oldu arkadaşlar. Buradan ipi kesip iğneyle buraya dikebilirsiniz. Ben şöyle yaptım. İğneyle de dikebilirsiniz. Bu işlemi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kulağımızı sabitlemiş olduk buraya. Bunu keseyim, öbür kulağı yapayım. Aynı şekilde bir tane daha kulak örelim. Kulakları bitirdim arkadaşlar. Şimdi gözlerini yapacağım. Şöyle biraz uzun tutuyorum ki alttan bağlamak için gözü. Bir zincir çekiyorum. Şöyle uzatıp ipimi bir fıstık yapıyorum. beş kere doluyorum. Şimdi iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş. beş fıstık, beş kere dolayıp tığıma bir kere de çektiriyorum. Şöyle bunu da uzunca kesip aynısını bir tane daha yapıyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi ağzını ve burnunu yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine batıp bir halka oluşturdum.
dört zincir çekip bir halka oluşturdum. bir iki zincir çekip halkanın içine on tane trabzan yapıyorum. iki sekiz dokuz on. Kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Bir zincir çektim. İpimi biraz uzunca kesiyorum. Önce şunları bağlayayım. Gözlerimizi yaptık hanımlar. Şimdi şunu bir keseyim. Ben burada da iğne kullanmadım arkadaşlar. Siz iğneyle de dikebilirsiniz. Aynı işlemi yapabilirsiniz iğneyle de. Bir daha tutturalım şuradan. Ağzımızı da böyle sabitledim. Şöyle şuraya gelelim.
Da buradan çıkayım arkadaşlar. Şöyle de burun oluşturmuş olduk. Buradan altından ipimi çektirip sabitliyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Çocukların ayağında çok şık duracak. Çok da kolay, çok çabuk örülüyor. bir iki saatte birisini örebilirsiniz hanımlar. O kadar kolay. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşene kadar o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.